dört üzeri x çarpı y eşitliği verilmiş. İfadelerin hangileri daima doğrudur? X'in alabileceği en büyük değer on birdir. Burada x'in alabileceği en büyük değeri bulmak için dört üzeri x olduğu için on beş faktöriyelde kaç tane dört çarpanı olduğunu bulmamız gerekir. Ee, onu da dörttense dördün çarpanı olan kaç tane iki çarpanı olduğunu bulmamız yeter. ikiye böldüm. yedi, on dört, bir kaldı. Devam ediyorum. ikiye böldüm. üç, altı, bir. Tekrar ikiye bölüyorum. bir kere var. iki, bir kaldı. Burada bölümler bize kaç tane iki çarpan olduğunu veriyor. üç artı yedi artı birden on bir adet iki çarpanı vardır. Bizim dördü elde edebilmemiz için iki çarpı ikiye yani iki tane iki çarpanına ihtiyacımız var. O zaman on bir tane iki çarpanından beş tane dört çıkarabiliriz. dört üzeri beş çarpı bir tane de fazladan ikimiz kalıyor. O zaman x'in alabileceği en büyük değer beş olarak gözüküyor. beş veya beşten daha küçük değerler alabilir. O zaman birincisi yanlış. on bir değil beştir. İkinciye bakıyorum. Y sayısı çifttir demiş. beş tane dört çarpanımız var. Geri kalan bütün sayıların çarpımı da bize y'yi veriyor. Bir tane fazladan ikimiz kalmıştı. O buradaki sayıyı kaç tane tek olursa olsun bir tane çift olması yetiyordu. Buradaki sayıyı zaten otomatik olarak çift yaptı. Evet, y sayısı da buradan çift olarak bulunur. Y sayısı iki yüz ona tam bölünür demiş. Geriye kalan sayılar dört çarpanlarını çektikten sonra kalan sayılar içinde üç var, yedi var, beş var. Bir tane de burada ikimiz var. Bunların çarpımı iki yüz onu verir. Sadeleşir, tam bölünür. Bu da doğrudur. O zaman iki ve üç deniz diyoruz. İkinci soruya bakıyorum hangisi? Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X artı Y A. A'yı sıfır ile bir arasında vermiş. Şöyle hemen taraf tarafa topluyorum. bir küçük X artı Y küçük üç. bir ile üç arasında bir sayı olduğunu bulduk. O zaman bu yanlış. X eksi Y'ye bakacağım şimdi. Önce şurayı eksiyle çarpayım. Eksi bir küçük eksi Y küçük sıfır. Şimdi ikisini taraf tarafa toplarsam sıfır küçük x eksi y küçük iki. sıfır ile iki arasında çıktı. Küçüktür c demiş. C nerede? ikiden büyük. O zaman doğrudur.
X artı Y küçük B artı C demiş. X artı Y küçükten üçten küçük bir sayı. B artı C'ye bakalım. B birden büyük bir sayı. C ikiden büyük bir sayı. İkisinin toplamı en düşük değerleri bile olsa zaten üçten büyük olacak. O zaman burası üçten büyük, burası üçten küçük. Burası da kesinlikle doğrudur. iki ve üç. Üçüncü soruda bir cetvel vermiş. Her bölmesi beş eş parçaya ayrılmış. K ile L noktası şuradan şuraya kadar olan mesafesi kök doksan sekiz. Kök doksan sekiz de yedi kök iki olarak çıkabilir. Şu mesafe yedi kök ikiye eşit. Burada tam yedi tane eş parça var. yedi eş parça. O zaman her parçanın uzunluğu kök iki birim olur. Bize M N'yi sormuş. Şuradan şuraya kadar M'den K'ya kadar üç parça var. K L arası yedi parça dedik. L N arası yine üç parçadır. Toplamda on üç eş parçadan oluşuyor. Her parça kök iki birim dedik. O zaman on üç çarpı kök iki birimdir M N arası. Dördüncü soru. Bir yarışın sonucu ile ilgili bilgiler verilmiş. Önermesinin doğru olduğu bilindiğine göre hemen şöyle denktir bir diyorum. Şimdi V bağlacında iki tarafında bir olması gerekiyor ki sonuç bir olsun. Buradan direkt Q'yu bir olarak bulduk. P ise R'nin değili bir ise P ise R buradan sıfır çıkıyor. Burada da P bir R sıfır olduğu durumda sonuç sıfır çıkar. P'yi de bir bulduk. R'yi de sıfır bulmuş olduk. Q, P bir, R sıfır. Şimdi bakalım şu yanlarına yazalım. Burası bir, burası bir, şurası sıfır dedik. Ali yarışı Miran'dan önce bitirmiştir. Bu doğru, evet. Ali önde olsun, Miran arkasında olsun. Ömer yarışı Miran'dan önce bitirmiştir. Tamam. Ali'den önce mi sonra mı şu an onu bilmiyorum. Ali yarışı Ömer'den önce bitirmiştir. Bu ifade yanlıştı. O zaman Ömer önce Ali'den bitirecek. O zaman Ömer'i Ali'nin önüne yazıyorum. Sıralamamız Ömer, Ali, Miran şeklinde oluyor. O da A şıkkı.
Diğer soruda A ve B sertifikalarıyla ilgili bilgiler verilmiş. Şöyle A alanlar, B alanlar diyelim. A sertifikası alan on altı kişi var. B'ye de X diyelim. Sadece B sertifikası alanlar X eşittir. A veya B alanların, A veya B alan on altısı A almış, X tanesi de B almış. on altı artı X hmm, alanların beş bölü dokuzu kadarmış. O zaman on altı artı X'in beş bölü dokuzu sadece B sert-, B sertifikası alan kişi sayısıymış. Yani X'e eşit. Buradan dokuzu karşıya gönderelim. dokuz x eşittir on altı artı x çarpı beş. beşte dağıtırsak seksen artı beş x dokuz x eşit oldu. beş x'i eksi olarak gönderirsek dört x eşittir seksen. X buradan yirmi olarak bulundu. X B sertifikası alan kişi sayısıydı. Bu durumda A sertifikasını on altı kişi, B sertifikasını yirmi kişi aldı. Toplamda otuz altı tane sertifika dağıtılmış olur. Altıncı soru bileşke fonksiyon sorusu. Hemen şurayı düzenliyorum. G'nin tersinde fx eşittir gx artı fx'e. Şuradaki g fonksiyonundan hemen tersini bulalım. Gx yerine y yazıyorum. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. üç y eşittir x eksi bir, üç y artı bir eşittir x. Sonrasında x ve y'nin yerini değiştiriyorduk. üç x artı bir eşittir y olarak tersi bulunur. üç x artı bir de x gördüğümüz yere fx yazabiliriz. üç çarpı fx artı bir eşittir gx artı fx'e. Buradaki fx'i de buraya gönderelim eksi olarak. iki fx, biri de diğer tarafa atayım. Gx eksi bir. Gx yerine de x eksi bir bölü üç yazabiliriz. Bu durumda iki fx eşittir x eksi bir bölü üç eksi bir oldu. iki fx eşittir x eksi bir eksi üç de buradan geldi. X eksi dört bölü üç oldu. ikiye bölersek de şuraya iki geldi. X eksi dört bölü altı olarak bulundu fx fonksiyonu. Şimdi yine tersini bulup yerine x yerine bir yazacağız. Yine fx yerine y diyorum. Y eşittir x eksi dört bölü altı. Buradan altı y eşittir x eksi dört. Buradan altı y artı dört eşittir x olur. X ve y'nin yerini değiştirirsek y eşittir altı x artı dört olarak bulunur tersi. Tersinde x gördüğümüz yere bir yazarsak altı çarpı bir artı dörtten on olarak bulunur.